Şimdi nereye geldik? Bu çayımız önce Derindere'ye gidiyor. Oradan Çıldıret'e uğruyor. Aşağı İso dedemin değirmeninden ondan sonra aşağı doğru başka sıraya doğru gidiyor. Derindere'ye ve bizim oraya giden çayımız. Şu doğanın şu güzelliğine bak, şu doğanın harikalığına bakın, çiçeklerin güzelliğine bakın. Yeşil, sarı, pembe, suyun sesinin, böceklerin. Evet, şu anda köyümüzün hemen karşısı Ganiye Neşel'de dedikleri yerdeyiz. Evet, çeşit çeşit çiçeklerin güzel doğasıyla birlikte Çıldıret'imiz. Amcam, yengem, eşim, kızım ve yeğenim Doğan yukarı gidiyorlar. Köpeğimiz Boncuk'la birlikte. Ve bin bir çiçekler, doğa güzelliği ve köyümüzün güzelliği. Evet, bir, iki, üç. Üç tane dağın ortasında Çıldıret. Zozaname. Ah, orada tutulmuştu ah gönül derdine, ona da tutulmuştu kardeş. Karıştırdım ben acaba. Şimdi yukarılara doğru devam ediyoruz ama şu güzelliklerin içine kendimizi atalım. Bin bir çeşit çiçeklerin güzelliği. Bakın.
Görüyorsunuz. Yani hani derler ya, anlatmaya gerek yok. Ben de anlatmaya gerek görmüyorum. Sadece görüntülerle sizi baş başa bırakıyorum. Isırganlar ama hepsi kartlaşmış. Bu arada tırpanı sesleri de geliyor. Kısa ufak tefek yerlerde de yığınlar olmasa da biçilmeye başlanmış. İşte bir güzellik daha. İşte kantoron çiçeği. Çiçeklerin güzelliklerin haddi hesabı yok. Hangisinin adını ne şekilde söyleyeceğimi de pek bilmediğim için sadece
Xeriba Xudeyo beribanga roje of hasreta day kubabe o Xeriba Xudeyo beribanga roje of hasreta day kubabe o Gariba beyani agır girte khani kes hale garib nizani Xeriba beyani agır girte khani kes hale garib nizani Oy oy min garibi betal nesibi xwedine.
görüntüler sizlere armağan olsun sevgili canlar ve izleyenler. Gençler gidiyor.